Günaydın dostlar. Saat şu anda sekize dokuz var. Vay be, bayağı uyumlu oldu. Şimdi çıkacağım evden. Sabah da işte altı buçukta uyandım. Ama sonra uzandım bayağı yedi çeyrek geçeye kadar falan. Öyle olunca afyonum daha patlayamadığı için hazırlanırken video çekmek istemedim. Bir de çok ev hani aşırı sessiz oluyor. Çok konuşamıyorum. Sesim çok gelmiyor diye. Bir de sabahları burnum tıkalı oluyor <laughs> genelde. İşte giyindim, hazırlandım. Makyaj yaptım. Ee, şimdi okula gideceğiz. Ee, hem gözlüğümü takayım hem de e, hazırlanayım. Şey hazırlanayım diyorum, çantamı hazırlayayım. Ay. Şimdi normalde saçımı böyle bırakmayacaktım. Ama sonra saçımı böyle bırakmaya karar verdim. Ee, iPad'imizi alıyoruz. Şarj aletlerini alayım. AirPods'la törpü, saatimi takacağım ama önce şey giyeceğim için e, üstüme bir hırka gibi bir şey giyeceğim için onun üstünden takacağım saati. Örgümü unutmamam lazım. Çünkü dün anneannemlere gittim ve örgümü burada unuttum. Günaydın, geç uyandım. Dün gece şey yaptım. Ee, her gün ne yapacağımı iPad'den liste haline getirdim. Range Rover Mom is back dostlar. Saat takmayacağım bugün. Yine çift atkı takacağım çünkü nedense bugün çok soğuk olacakmış gibi bir his var içimde. Evet. Şimdi artık gidelim. Yolcu Abbas bağlasan durmaz. Malum yolumuz uzun. Dostlar hello, günaydın. Saat şu anda dokuza yirmi var. Ve benim saat dokuzda çıkmam lazım çünkü on buçukta dersim var. Yaklaşık yirmi dakikada bir hızlıca bir hazırlanacağız. Ee, üstümü giyindim. Ee, yirmi dakikada ne yapacağız? Ben makyaj yapacağım. Bir de odayı toplayacağım. Bu şekilde e, bir de çantamı hazırlayacağım. Öyle yani. Ee, şimdi hızlıca bir hazırlanayım. Sonra bol bol sohbet ederiz zaten. Şimdi bir AirPods'umu şarja takmam lazım. Evet, aslında böyle sohbet edecek çok fazla e, konum var. Topik var. Ama hem acelem var. Hem de öyle yani direkt sadece, sadece acelem var. Şimdi bir kaşlarımı tarayayım. Ya neden anlamadım ama cildim rezalet bir halde. Öyle. Refaklar sürüyoruz. Bu da bitmek üzere. Bu sıralarda, şimdi bu sıralarda ekstra olarak cildimde, kaşlarımda rezalet bir kötülük var. Bunu okulun açılmasına bağlıyorum. Zaten zıkkımda yüzünden der, geç kalacağım. Okul, gel, okula gerçi okul olmasam, olmasa geç kalacağım bir şey de olmayacak ama. Güneş kremimizi sürmeyi ve kendimize değer vermeyi unutmuyoruz. That's what she said. Daral geldi.
Çünkü net geç kaldım yani. Çünkü şu an bile altı dakika gösteriyor. altı dakika, yedi dakika, yedi buçuk dakika oldu şu anda. yedi buçuk dakika geçmiş ve ben sadece yüzümü nemlendirip güneş kremi sürebildim. Yani, yani zaten ultra hafif bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama niye bu kadar böyle uzun sürüyor anlamıyorum. Dudağımı da nemlendirdim. Kaşlarımı tarayacağım. Evet, e, şu an daha iyi bir halde diye düşünüyorum. Ve kapatıcı sürmeye başlıyorum. Kapatıcım da bitmek üzere yani. Bir hafta daha belki idare etmez o derece. Aslında bu kapatıcı beni iki ay idare etti. Yani şöyle düşünün. E, Aralık sonundan Şubat sonuna kadar. Ve hani videolarımı izliyorsanız gayet de bol keseden kullanıyorum yani. Böyle hiç böyle az süreyim bitmesinci değilim yani. Çok oldu şimdi de. Yani yazlıktayken bitmesin yapıyorum çünkü hani yazlıktayım. Ve hani yazlıkta bir şeylerin bitmesi çok rahatsız ediyor beni. Şimdi kaşımla bu kadar uğraşana kadar sabitle diyecekleriniz vardır. Ee, sabitlemeyi beceremiyorum. Ama galiba kaşımı almam lazım zaten. Anlayamıyorum yani, sürekli bir kaşımı almam gerekiyor. Evet, ufak bir kaş operasyonu yaptım. Kendim yani en azından daha iyi şu anda. Şimdi azıcık sabitleyeceğim. Makyaj yapmam niye bu kadar uzun sürüyor bilmiyorum. Evet, şimdi e, biraz göz makyajı yapacağım. Siyah göz kalemiyle bir böyle buğutu veriyorum gözlerime. Evet, bugün geç kaldım. Arkadaşlarım bu videoyu izleyince neden geç kaldığımı anlayacak. Lisede bir kız vardı. Ama her sabah smoky eye ile geliyordu, tamam mı? Böyle ama tam böyle smoky eye smoky eye değil. Böyle göz kaleminin çevresinde dağıtıyordum. Ben de dedim ki, hoşuma gittiği için söylemiştim halbuki. Ya dedim, sen dedim bunu nasıl yapıyorsun? Hani her gece makyajla mı uyuyorsun? <laughs> Demiştim. Yok dedi, Dilay saçmalama. Dağıtıyorum yani göz kalemini. Ha dedim. Çok mantıklıymış evet. Şu anda görüşmediğimiz için e, isim vermeyeceğim. Zaten son böyle birkaç gündür lise yıllarıma dönmüş gibi hissediyorum böyle. Böyle aynı o lise yıllarımdaki heyecan, hengame geri gelmiş gibi hissediyorum. Bayağı smoky eye biliyorsunuz ama. Şu fırçanın da ucunu temizleyecek zamanı buldum. Laba geç kaldığım gün. Ay laba diyorum. Derse geç kaldığım gün de e, fırçanın ucunu temizleyecek gün gerçekten. Komitede tam bugün iki hafta kaldı. O yüzden e, bugün kütüphanede kalmayı düşünüyorum. Acaba önce ilk defa kontür yapacağım. Acaba önce allık mı, önce kontür mü? Şimdi normalde bugün bunu yapmayacaktım. Ama e, dün gece uyumadan önce çok fazla böyle Get Ready With Me işte. E, benimle bir gün izledim. Ben de o yüzden bugün böyle bir dedim, normalde bunu çok yapamıyorum çünkü biliyorsunuz yani unutuyorum video çekmeyi. Yapayım dedim. Şimdi başta buraya sürüyor. Buraya, buraya sürüyor. Buraya sürüyor. Şuraya mı? Böyle buraya sürüyor. Buraya sürüyor. Böyle yapıyor. Şimdi önemli olan bence bunu iyi dağıtabilmek. Bir de kontür fırçam var. Henüz nasıl, neye dağıtılıyor hiçbir bilgim yok. E, mantıken bakmaya çalışacağım. Şöyle herhalde. Oha. <laughs> Ben miyim? Oha.
İlk defa kontür yapan masum köylü oldum. Ne dedim ya işte ben dün böyle hazırlanın benimle, benimle hazırlanın. Böyle sohbet videoları izliyordum. Bir tane kız gördüm, tamam mı? Rujla makyaj yapıyordu. Yani nasıl desem ruj vardı dudağında zaten. Böyle fondöten sürdü, kapatıcı sürdü. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama ben az önce bir nemlendirici sürerken bile nemlendirici Nivea sürdüm dudağıma. İşte sonrasında makyajıma devam etmek o zaman bile aşırı zor olmuştu. Oo, yalnız cidden bence oldu ya. Vay be. Beğendim. Beğendim. Oturduktan sonra allık süreceğim. Şimdi rimel sürüyorum. Rimelim nerede? Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın uzakta. Şimdi biliyorsunuz bir kat e, Nars'ın Climax Extreme'den sürüyorum. Şimdi de allık. Ve bu allık hiç renk vermiyor. <laughs> Ben de Nars'ın allığından alacağım. Şimdi ufaktan çanta hazırlamaya geçiyorum. Ellerimi sileyim de önce. Evet dostlar, geç kalışımdan da e, çıkarım yaptım. Ben bir saatten hızlı hazırlanıp çıkamıyorum. Yani hazırlanıyorum evet ama hazırlandıktan sonra bir de çıkma kısmı var. Hazırlansam çıkma kısmını yapıyorum. Yapamıyorum. Çıkma kısmını yapsam hazırlanma kısmını yapamıyorum. Ee, her türlü bir şeyler eksik oluyor. Öyle bir dahakine bunu göz alarak yapacağım. Bir de bugün sınava iki hafta kaldı tam olarak. Normalde hafta sonu U K T'ye gidecektim ama e, hafta dün yani normalde sabah yola çıkıyor olmam lazım <laughs> ama otobüs, toplu otobüs iptal oldu. Bu yüzden e, git, gidemiyorum. Gidemiyorum U K T'ye. Yani bu hafta sonu ders çalışacağım. Bugün ders çalışmaya başlayacağım. Öyle. Bugünkü hedefim inşallah histolojiyi bitirmek yönünde. E, embriyoloji kısmı değil. Histoloji kısmını bitirmek. E, işte yanlış hatırlamıyorsam üç tane mi ne slaytı vardı bugün. Şey onun işte altmış altmış kırk mıydı? Öyle. üç tane slaytı vardı histolojinin. Onu, onu bitirmeyi düşünüyorum. Onu bitirmeyi düşünüyorum. Ee, işte yarın da patoloji bakarım. Patoloji çok birikti çünkü. Patoloji bırak, bıra- e, bakarım. İşte pediatri, pediatri falan da bakmam lazım. Ya aslında benim bir ders programı yapmıştım ben kendime. Ama sonra ona uyamadım. Başta muhtemelen onu revize ederek başlayacağım. Ee, normalde işte okula okula gidip oradan eve dönüp oradan babaanneme geçecektim. Ama onun yerine çantamı hazırlayıp okuldan sonra direkt geçmek gel olmasın. Bir de hani ders çalışacağım zamandan kısılıyor sonuç olarak. Öyle. Bu şekilde dostlar. Umarım e, günün geri kalanında da <laughs> burayı unutmam.
Time you read all the uh, subjects about it, about um, all the literature um, on some subject, and you write a summary.
Aa. Vlog çekiyorum da. Vlog çekiyorum. Evet.
For example, to do that in those days, for example, there are rules.
Normal bir şey değil mi?
You should be very talented
Ay benim telefonum.
Telefon bana ait olamaz.
about the condition because you make comments.
Yüksek bir telefon.
Ver, ver, verebilirsin.
So you should be, uh, have some uh, diplomas and some literature you made beforehand.
Niye vere? Ver oğlum. Ayıp mı oluyor? Anlayamadım. Anlayamadım kar tanesi. Değil mi? Koymayayım mı?
So, um, you should be proved you're talented about this condition.
Kafamla oyun oynuyorsun.
Okay?
Sağ olun.
Serra vlog çekiyoruz. Sessiz ol.
Hedonic is, yeah, okay.
Dikkatimiz dağılıyor.
Kayıt altında. <laughs> Anlayamadım. Hocayla ne alaka?
Kameralar oynuyor şu an. Ablacığım sen ne anlatıyorsun?
Tamam Serra sözlü yüz yüz.
Polycystic ovary syndrome.
Evet evet gördüm.
The
Ben de
Siz koyduğunuzu
prevalence
videoda şu an.
anlamadım ama teşekkür ederim.
is it common? Common. Then the research may help most of the people.
Açıklama yapacağım. Benim bazı açıklamam gereken şeyler var.
So it may have a beneficial maybe effect.
Dilay'ın size söylemediği bir şey var aslında. Dilay aslında sarışın, biliyor musun? Bunu herkese söylemiyor.
Yeah, old one.
Ay platin doğan adam var mı arkadaşlar?
İnsanları kandırıyor.
Platin de değilim de.
Var.
Platinken ne?
Mm.
Burcu
Platin mi Burcu'nun saçının rengi? <laughs>
ilk dönemlerde öyle görüyordum. Platin değil de daha açık bir sarı.
O zaten sarışın.
Sarı ton değil.
Once upon a time, at those times, maybe polycystic ovary syndrome, uh, maybe it's new.
Evet en açık sarı tonu bu zaten. Bak Sivilcem merhaba diyor.
Once upon a time, and we now strictly in five minutes, the study times.
Bak bak Sivilcem merhaba diyor. Artık kayıt altında her şey benim. İstersen kapat artık. Ben sıkıldım çünkü.
Evet, şimdi Burcu'nun dediklerini
Ben sıkıldım
As you see
yazıyorum buraya.
çünkü artık kapat bence.
here, I didn't um,
Yap o zaman. Hello dostlar. Şimdi saat şimdi saat on biri iki üç dört falan geçiyor. Ee, birazdan yatacağım. Biraz günümün geri kalanından bahsedeyim. Şimdi biz e, gördüğünüz gibi dersten sonra ders bitti yani. Medical Research vardı. Ardından galiba bir tane daha ders vardı. <laughs> Sağlıkla alakalı. Bunlar tıp dışı dersler olduğu için tam adlarını hatırlamıyorum. Yani komite bağlı dersler değil yani. Kredi için almamız gerekiyor müfredat bakımından. İyi hekimlik uygulamaları tarz sanırım. Bakacağım bir. Healthcare Employee and galiba Patient Safety, yani iş güvenliği, iş ay Healthcare Employee ve neydi? Patient Safety aynen. İşte o ders vardı. <laughs> Derslere girdik işte üç buçuk gibi bitti. üç gibi bitti. Ondan sonra biraz oturduk, çay falan içtik. Sonra kütüphaneye gittik. Kütüphanede de ders çalışmaya çalıştık çünkü yaklaşık bir ay, bir aydır yani ders çalışmıyorduk. En son komitemizin üzerinden oha aslında yirmi gün falan geçmiş. yirmi beş, yo aslında yirmi sekiz, bir ay geçmiş yani aşağı yukarı evet. En son bir ay önce böyle ders çalışmıştık. Şimdi tekrardan adapte olmak tempoya biraz zordu yani. Ben böyle bir saat kırk dakika falan çalışabildim ve bir tane slaytın dörtte üçünü bitirebildim. Bir slide bile bitiremedim. İşte öyle.
Sonra böyle sekiz gibi, yani yediden sekize kadar bir ara verdik. Sonra da hiç toparlanamadık zaten. ona kadar böyle sohbet, <laughs> muhabbet. Biraz Burcu'yla hayatı sorguladık. Zaten bu hafta da bayağı hayatı sorguladığımız bir hafta oldu. Özellikle dün bayağı şeyi sorguladık. Yağmur, Burcu, ben bayağı şeyi sorguladık. Yani dün e, bayağı kızlar olarak birçok şeyi sorguladık yani. Bugün de işte Burcu'yla bayağı bir sorgulama içerisindeydik. Öyle şimdi de uyuyacağım. Aslında hafta sonu U K T'ye gidecektik. Ama toplu servis iptal olunca maalesef gidemedik. Çünkü hani toplu servissiz pek gitmek mümkün değil. Hani sabah beşte otogarda olmamın hiçbir şekilde bir imkanı yok maalesef. Gitmek de istiyordum aslında. Geldi, daha doğrusu gitmeye çok niyetlenmiştim. Ona göre ayarlamıştım. Böyle son gün böyle bir iptal biraz yani planlarımı bozdu. Çünkü ayarlamıştım yani her şeyimi buna göre ayarlamıştım. Garip bir ruh hali <laughs> içerisindeyim. Şimdi işte babaanneme geldim. Böyle bir yarım saat önce falan. Şimdi de yatacağım. Yarın yeni bir gün. Bu şekilde benimle bir aşağı yukarı bir gün geçirmiş oldunuz. Umarım vlogum güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Şimdi ben editleyip bu vlogun bir haline bakacağım. Ne halde diye. Ee, o duruma göre belki e, daha geniş kapsamlı, daha böyle arda arda günler şeklinde bir vlog çevirebilirim. Veyahut da bu haliyle bırakırım. O yüzden bilemiyorum arkadaşlar. Biraz yaşayıp göreceğiz. Dostlar hello. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşırı yıkık konuşamıyorum. Bugün gördüğünüz gibi aşırı yıkık bir haldeyim. Şimdi normal insan halime geri döneceğim inşallah. Ee, önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra dişlerimi fırçalayayım. Ondan sonra hazırlanacağız ve ben size bugün ne yapacağımızdan, işte bu videonun konseptinden bahsedeceğim. Bu şekilde. Hello dostlar, tekrardan hello. Umarım bu videoları çekerken telefonumun alanı dolmaz. İki arada bir derede gittim, yine saçlarımın uçlarını kestim. Ee, yani garip, saçlarımın uçlarını, uçları biraz böyle çatallanıyor. Saçım uzun mu kısa mı? Evet, videonun başında da dediğim şu yıkık görüntüden artık bir <laughs> kurtulmak istiyorum. Ee, şimdi önce makyajımı yapacağım. Sonra saçımı yapacağım. Saçlarımın uçlarını kestim biraz dediğim gibi, dedim mi bilmiyorum. Neyse şimdi ufaktan hazırlanmaya başlayalım. Şimdi saçımı toplayacağım ilk. Ee, işte daha rahat bir makyaj süreci getirebilmek için. Burnumun içinde kocaman bir uçuk çıktı. Yani ben normalde hep sümüklü bir insan oldum. Yani burnum hep aşırı akıyor. Ee, buna ek olarak böyle ekstradan da benim normalimden de fazla aktığı zamanlar orada hep uçuk sivilce çıkıyor burnumun içinde garip bir şekilde. Gerçi muhtemelen garip değil, doku irritasyonundan kaynaklı ama öyle. Şimdi yüzümü nemlendireceğim. Burnumun çevresini nemlendireceğim. Burnumun içine de uçuk kremi süreceğim. Evet.
İşte bir yarım saat kırk dakikaya daha hazır olmam lazım. Saat biri beş geçiyor. bir kırk gibi çıkacağım. Evet, önce Effaclar sürüyorum cildim için. Şimdi burnumun üstünü, yani bu sümkürürken e, burnumun çevresi malum durumdan ötürü çok fazla e, kuruyor. O yüzden onun etrafına da ekstra olarak CeraVe sürüyorum. Hatta şey de yapacağım. Burnumun Burnumu zaten sürüyorum da. Ee, dudağımın etrafına falan da oralarda ekstra kuruyor. Burnum için de Vectavir sürüyorum ama bu bir ilaç tavsiyesi değil <laughs> arkadaşlar. Doktorunuza veya eczacınıza danışın. Hiçbir, yani size olur olmaz bilemiyorum. Yani uçağa ben Vectavir kullanıyorum kendim için. Normalde kulak çöpüyle sürüyorum ama kulak çöpü bulamayabilirim. O yüzden hiç arayıp da bulamamak yerine. Arayıp da bulabilirim biliyorum evet ama e, şey yapacağım. Bu peçetenin ucuna sürüp süreceğim. Kaçabilsem bırakmazdım. Evet dostlar, son olarak da dudağımızı nemlendiriyoruz ve makyajımıza geçiyoruz artık. Ya ben anlamadım. Ben daha kaşlarımı. Ben daha kaşlarımı dün aldım. Hani bu belediyenin çeşmesi neresi? Yani bu niye benim habire? Maşallah çok şükür de. Neyse tam bu konu hakkında söylenmeyi bırakacağım. Başta kapatıcımızı kullanıyoruz ama kapatıcımız çok az kaldı. Yani bitti neredeyse. Göz altımı bununla kapatıyorum. Aa bak, güneş kremi sürmüyorum. Şunu önce bir süreyim. Güneş kremimizi de mecburen yani. Bunun üzerine süreceğiz. Evet dostlar, benim yanlışlıkla yaptığım gibi yapmıyorsunuz. Güneş kreminizi sürmeyi ve insanlara güvenmemeniz gerektiğini unutmuyorsunuz. Kamu spotu. Kaçabilsen bırakmazdım kendilerim. Ya seni beni kim kurtarabilir? Evet dostlar, kapatıcı biraz daha sürdüm. Ee, onun üstüne de Pure Beauty'nin B B'sini süreceğim. Evet, B B'mi de sürdüm. Şimdi bu küçük far paletini kullanacağım. Ee, şunu sürmeyi düşünüyorum ama bunu da sürebilirim. Bir önce bunu süreyim çünkü yeşil hiçbir şey giymeyeceğim. Bu daha nude kahve bir ton. Bayağı pigmentli, o yüzden dikkatli sürün. Yani azıcık sürmeme rağmen böyle dikkatli sürün yani. Evet, şimdi ben B B'min oturduğunu düşünüyorum. O yüzden kontür yapacağım. Ee, ilk defa dün kontür yaptım. Bu işte biraz acemiyim ama gelişmeye çalışıyorum. Ve saat kaç? Bir de onda on on beş dakikaya çıkmam lazım, bu kadar. <laughs> Aslında yolum işte bir yirmi dakika falan metroya sürüyor. Metroda bir durak gidiyorum. O da ama metronun gelmesi falan garip bir metro biraz. O yüzden onu riske atamıyorum. O yüzden kırk beş dakika önce çıkmam, yani kırk beş dakika sürecekmiş gibi hissediyorum yani yol. Yoksa yarım saat yirmi dakikada gittiğim de oluyor. Böyle, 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 böyle yapıyoruz herhalde değil mi? Bunu biraz fazla mı şey yaptım? Oldu herhalde. <laughs> Bu daha kontür fırçamız.
Ay bir şeyler ters gitti. <laughs> Burası iyice ters gidecek o zaman. Aa, çığlık atacağım. <laughs> Şunu biraz silelim şuradan ya. Bu ne böyle? Bildiğiniz epic fail yani. Buraya ne olacak Allah bilir. Ee, köylü olduğum için yapamıyorum kontür ya. Hayır ben kim? Arkadaşlarıma özenip kontür yapmak kim? Tamam, tamam. Oldu herhalde yani. Şimdi ben şu tarafa biraz kapatıcı süreceğim. Çünkü hani orası beni biraz korkutuyor açıkçası, yalan yok yani. Kontürü faillanınca kızlar gerçekten. Şimdi e, bu da oturana kadar rimel süreceğim. Yaptığım eseri de görüyorsunuz gerçekten. Ben fail'ların kadınıyım ya. Gerçekten fail'ların. Yani ayaklı fail. Şu Lvbel C beşin doğuştan beri haklıyım. Tamam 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 canım, beni gerçekten yanlış anladın. O şarkısı var ya, ben onu çok linçliyordum. Aşırı ama. Hatta Burcu'yla da epey dalga geçtim. Şimdi full onu söylüyorum. Dinlemiyorum da. Söylüyorum. Canım beni gerçekten yanlış anladın. <laughs> Tamam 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 tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Biraz daha süreceğim artık, battı balık yan gider. Ee, Clean Girl yalan oldu. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Allah'ım. Ben şu işleri bir halledip geliyorum. Evet dostlar, kaosumu çözdüm gibi hissediyorum. Şu Nars'ın Climax Extreme maskarasından süreceğim. Mini zaten <laughs> tester yani. Evet, kontürümün yeterince dinlendiğini düşünüyorum. Yeterince. Ee, o yüzden şimdi allıktan süreceğim. Allık süreceğim. Gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Şimdi müthiş kontür yeteneklerimle e, burnuma kontür yapmaya çalışmıyorum tabii ki de. Çünkü zaten hani burnum zaten hani öyle çok ekstra bir şey yok. O yüzden hani gerek yok diye düşünüyorum burnuma <laughs> kontür yapmaya. Evet dostlar, bu şekildeydi makyajımız. Makyaj çantamı toplayayım. Aa, kaş sabitlemedim, kaş sabitlemedim, kaş sabitlemedim. Her gün sabitlerim ya çünkü. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Evet dostlar, şimdi makyaj eşyalarımı topluyorum. Evet dostlar, kıyafetim de bu şekilde oldu. Aslında yani giymese miydim bu tişörtü bilmiyorum ama zaten üstüne kazak giyeceğim. Bir de bugün maç var yani. Maçı izleyecekmişim gibi. Ee, evet, saçım, saçım çok hoşuma gitti. Ee, saçım bayağı hoşuma gitti ya. Şöyle de görünüyor mu saçım?
Görünüyordur herhalde. Anladığınızı düşünüyorum saçımı. Ee, şimdi kazağımı giyip çıkacağım İnşallah. Öyle. Dostlar hello. Bugün yani yüzümden de anlaşıldığı gibi biraz zor bir gün geçirdim. Öyle biraz böyle <laughs> garip şeyler oldu. O yüzden biraz böyle kendimi toparlayayım diye duşa gireceğim şimdi. Ee, duştan sonra da bir böyle sınava iki hafta kaldığı için ve ben sadece dört <laughs> slide çalıştığım için ee, bir böyle takvim yapacağım kendime. Hani yapmam gereken slaytları yapacağım, yazacağım. Onları da üstüne çize çize artık ilerlerim. Hani yaptım ettim diye. İşte e, onu ayarlayacağım ama önce bir duş alayım, kendime geleyim. Çünkü yarın da sekiz buçuk dersim var. Ve başım kazan gibi yani zaten kafamın içinde bir tilki dolaşıyor. Kafamda, başımda çok ağrıyor. Şimdi hızlıca bir duş alacağım. Ee, sonra da işte dediğim gibi yapacağımı yapacağım. İşte saçımı yaparım doğal olarak. <laughs> Ondan sonra da uyurum çünkü sabah sekiz dersine gitmeye karar verdim. Normalde yarın satacaktım, gitmeyecektim okula. Ama sonra hani ben niye üzülüyorum ki yani, insanlar <laughs> üzülsün biraz da, bana ne yani. Kendimi daha fazla harap edemem yani. Devam edeceğim hayatıma. Öyle. Biraz insana benzeyeyim.